Herkese selam arkadaşlar. İyi seyirler bile dileriz ama şu anda Öyle.
Beni gösterme.
Ben sizlerle hayırda bile gurur duymaktayız. Ben bu kadar el insafıyla kendimi hiç öldürmüyorum. En azından hem de saygıyla, duruşla hem de el gözüyle bakmalıyız. Evet, bakmalıyız ama bu kadar size
Değiştirebilir ki.
Anlatıyorum size. Kelimelerinizi, saygılarınızı, duruşlarınızı bir tek ben karşılaştım. Evet. Mesela ben ne yapmışım, nerelere gitmişim, onları teker teker anlatıyorum. Ben bu kadar, hiç bu kadar insan bile olmamışım. Her neyse. 18 gün sonra yarısı da okullar açılacak. Şu anda ben 11. sınıfa geçtim. Ben bu kadar çok güzel bir tek okulda, yani 11. sınıftayım. Şu anda Karşıyaka'da bir lisede okumaya çalışıyorum. Bir yıl sonra da yani de ismim de Mustafa Emre olacak. Hem de Ege Üniversitesi'ne gideceğim. Ege Üniversitesi, yani 5 yıl sonra Ege Üniversitesi'ni bitirdikten sonra İstanbul'da yaşayacağız. Herkes burada yaşayacağız. Ahmet dedem, Mehmet dedem, Rabia ve anneannem, herkes de yaşayacak. İyi seyirler dileriz.